Şu anda yeni bilgisayarımı açacağız. Halil gidip kargodan aldı bugün. Benim okuldan gelmemi bekledi açmak için. Umarım hasarsız, çiziksiz bir şekilde gelmiştir. Kargo ile geldiği için tek endişem bu açıkçası. Ama bir sorun yoktur diye umuyorum. Hemen açıp bakmak istiyorum şimdi. En azından üstü çiziksiz yani. Bir iki fotoğraf gördüm ya böyle. Çizik çizik. Korkmuştum.
Hayırlı olsun diyelim. Güle güle kullan.
Sağ ol aşkım. Biz on üç inç olanı aldık. on dört inçle on üç inç arasında <laughs> bayağı bir fiyat farkı vardı. Böyle ufak oldu ama taşıması da kolay olacak. Ben beğendim.
Çok güzel, çok zarif ama.
Evet ya. O eski bilgisayarlarımdan sonra <laughs> gerçekten kağıt gibi geldi şu an.
Evet, baksana.
Ay çok ince. Bunlar da işte tek sıkıntımız böyle. Sadece bu şekilde. Neydi adı? Type-C miydi?
Type-C.
Bu şekilde girişleri olması, hiçbir şekilde U S B girişi olmaması. Onun için de dönüştürücü aldık. Hatta Aslı Hoca'ya danıştım. Onlarda da olduğu için onların kullandığı dönüştürücülerden sipariş ettim Amazon'dan. Bakalım o da bu hafta içi inşallah gelir. Artık inşallah daha güzel montajlar yapabileceğim, daha hızlı. Zaten sırf bunun için alındı diyebilirim. Ve şu anda beni en çok mutlu eden şey AirDrop'la telefondaki şeyleri buraya hızlıca atabilecek olmak. Ara sıra telefondan da bir şeyler çekebileceğim. Çünkü benim bilgisayarıma atmam çok zor oluyordu. Güzel oldu.
Yeni bir videodan herkese merhabalar. Şu anda biz evden çıkıyoruz. Meltem'lere gidiyoruz bu akşam. Bizim grupla beraber Meltem'lerde olacağız. Videoyu da başlatayım dedim oraya gitmeden. Aslında başlattım. Hem kar çektim gelirken hem de biliyorsunuz yeni bilgisayar aldım. Onu açarken çektik. Çok da karıştıramadım şu anda bilgisayarı, evden çıkmamız gerektiği için. Artık gece gelince bakarım herhalde. Bu arada doğalgaz faturası gelmiş. <laughs> Merak ediyorlar biliyor musun doğalgaz ne kadar geliyor, ne kadar geliyor Kars'ta diye. Şu anda bize bin yüz otuz yedi T L gelmiş. Geçen ay sekiz yüz gelmişti. Bir odayı kapattık ve ama yüksek derecede, yani kırk beş derecede falan çalıştırdık. Bir buçuk falan bekliyorduk açıkçası. Ben buna bile sevindim. Evde büyük olunca geliyor yani bu şekilde. Yapacak bir şey yok. Şimdi geldik Meltemlere. Bugün o kadar çok kar yağdı ki hiç durmadan. Yani dünle yerlerin hiç alakası yok. Dün resmen hiçbir yerde böyle kar buz yoktu. Bugün sürekli yağdığı için bembeyaz oldu. Hatta hava aydınlık gibi. Yanımda yine tabuyu getirdim belki oynarız diye. Yapamadım. <laughs> Gerçi Vampir Köylü diye bir oyun oynamıştık bir kere bizim evde. Onda da çok eğlenmiştik. Belki yine onu oynarız bugün. Ay ben fermuarlarımı kapatmamıştım. Kar girecek şimdi ayakkabımdan.
Ne?
<laughs> Bir dakika. <laughs> Evet, yeni gelmişti dedim. Taze taze.
Ezgi hoş geldin.
Hoş bulduk. <laughs> Ay çok güzel görünüyor Meltem.
İstanbul'da. Gelin evi.
Ellerine sağlık.
Arkadaşlar bak bu peçeteleri ben yaptım ha.
Ya.
Şu an videoda.
Evet. Aa, hepsi de farklı farklı.
Aa.
Vallahi bravo.
Ya.
Origami sanatı falan mı ilgileniyorsun?
Tabii. Var mı kanka öyle şey?
Yok lan YouTube'u açtım onu.
<laughs> Şu yelkenli.
Ha.
Şu harika.
Güzel olmuş ama.
Peçete katlama çeşitleri.
Aynen. Çok güzel. Evet.
Telefon yeri senin senin.
Kendi ev turumdan sonra Meltem'in evini çekiyorum. <laughs> Bayıldım bunlara ya. Çok güzel. Kocaman bir masası var. Şuradan kale görünüyor. Çok güzel. Kale gören evler çok güzel oluyor akşamları. Işıklı ya kale. Kar yağışı da güzel olur.
Ya, biz Ağrı'ya giderken onun muhabbeti olmuştu.
Evet bu arada şunu da yaptık. Bunu da çekebilirsin.
Meltem'le ikiniz mi yaptınız? Siz
Baksana şey.
Evet, bunu ben bunu ben yaptırdım.
Bu ne biliyorsun değil mi? Avize.
çok güzel.
Evet bir bisiklet çantayla.
Bunlar Trendyol'dan <laughs> buraya.
Evet ya, satılıyor ya böyle değişiklik.
Aa. Süper. Sokak lezzetleri.
Çok güzel. Güle güle oturun huzurla.
He, sokak O suyu yani hem aslında <laughs>
Altay sen anlıyor musun bunu?
<laughs> Her P D'cinin evinde olan ergenlik ve anormal <laughs> psikoloji.
Şakir abi. Abi çok keyifli kitaplar.
Onu okumadım ya. Çok meşhurdu bir ara.
O da var.
Herkes paylaşıyordu.
O da var. Sen fazla nötrelt
Vallahi daha rahat ya. Ya ona ne gerek var?
Ya insanlar. Oğlum dövecek gibi getirdi.
Çekiyor şu an. İzmirliler yere oturamıyormuş.
Biz İzmir'de hiç yere oturmayız. İlk defa oturdum. Garip bir his.
E, travmatik belirtiler gösteriyorsun.
Bipolar, manik depresif.
Ee, Öğrenci çok işte şey, kaygılıyım.
Evet, evet.
Ee, sınav.
Teselli mi?
Sınav neyim var?
Stresi.
Ha.
Ee, fizik, biyoloji, bir tane daha.
Fen bilimleri, kimya, laboratuvar,
Heh, kimyada en şey olan bu terim.
Tüp.
Yaygın olan.
Molekül.
Hı, aynen.
Helal be.
Ee, biz vals, karda vals
İnsanoğlu. Dans, evet.
Bir tür daha var.
Salsa, vals bilmiyorum ki ben.
Bir tane daha işte.
T ile başlayan mı?
Şey, tango.
Tango.
Evet.
yirmi üç Nisan'da yapıyorduk biz ya.
Tango.
Ee, bunu salsa.
Şekil, dikdörtgen.
Şekilin eş anlamlısı.
Şekil mi? Şeklin eş anlamlısı.
Şeklin eş
Şeklin e- ebat mı?
Şekilin
Şekil.
Şekilsiz mesela.
Bu çaresizliği çekmem lazım.
Ne diyeyim? Bıkmak. Yani bıkan birine ne denir?
Usanmak.
Tükendim.
Yılmış.
Sendrom.
Kendi cevap veriyor zaten.
Ya. Bıkan birine ne denir? Bilmiyorum.
Çok zor.
Halil.
Aşırı derecede sevmek.
Evet.
Fanatik.
Müptela olmak.
Aynen.
Müptela. Aşkım ben seni müptelandım ya oradan bildim.
Bir tane şarkıda detone oluyorlardı ya.
Bak bak bak.
Çok meşhurdu.
Evet.
Çok komikti.
Evet, Programda evet, değil mi? Beyaza çıkan. Ee, Müslüm Gürses.
Şarkı neydi? Hangi detone olan kelime?
Şey.
İncecik çıkıyordu adamın sesi.
Sen söyle bari ya.
Aşırı komikti ya.
Mesele nedir?
Ya niye söylüyorsun?
Süre bitti.
O eski halimden mi?
Kusmak, istikrar kusmak.
Oo, kusturdu adamı.
Şimdi herkes gözünü kapatsın. Vampirler gözünü açsın.
Aha, Şahin gözünü açtı.
Vampirler gözünü kapatsın. Şimdi herkes gözünü açsın.
İkisi.
Altay Altay.
İkinci kim acaba?
İkisi ya ikisi.
Altay'la Sera.
Şu anda vampir köylü oynuyoruz.
Ya sen Ben de sen, sen
Bu oyunu bilenler var mı bilmiyorum ama.
Benim de sen değilsin geliyor kanki ya.
Altay şey diyor, Ezgi ile Meltem diyor ama.
Bak da sen vampirsin.
Aga kimi kesiyorduk?
Aşkım hayır, vampir
Kimi kesiyorduk?
Ezgi.
çıkmazsam eğer ayaklarıma kapanıp ilan aşk edip kameranın önünde sonra da bana böyle en karatlısından beş taş pırlanta alıyor musun? Bak kamera da burada.
Neyle alım? Ben yüz lira yövmiyeye çalışan adam.
Kam ben anlamam. Eğer vampir çıkmazsam alıyor musun?
Almam yok. Sen vampirsin. Belki sen vampir çıkarsan bana ne yapacaksın?
Ne istersen.
Aa.
On taşlı kararttın.
on beş taşlı.
Tam tur, tam tur. Tam tur iste kanki.
Şahin'e tam tıra.
Tam tur ha, tam tur he.
Gelinden damada bir tam tur.
Evet. İzmir plaka.
Almanya'dan geldim.
<laughs> Kars'ta geziyordu. Şimdi Ali Osman arabasını da bizim garaja koyacağız. Çünkü onun sürekli mazotu donuyor ve <laughs> park ettiği yerde kalıyor arabası.
Ağzından çıkan buhar donuyor şu an.
Evet ya. Ama hava ne kadar aydınlık. Bak seni çekiyorum şu an gündüz gibi. Çok net.
Ya çok yansıtıyor, bir de erimeyecek karlar yanında olursa.
Evet. Her yer bembeyaz. Allah. <laughs> İnşallah girer.
Bakıyor yalnız.
Frenler. Ay çok üşüdüm.
Şey.
Ben gidiyorum yavaştan. Şimdi ben eve çıktım. Halil de Ali Osman'la Altay'ı bırakmaya gitti. Çünkü Ali Osman arabasını bizim garaja koyduk. Soğukta sıkıntı olduğu için bayağı. Saatte bire geliyor. Yine çok güldüğümüz, eğlendiğimiz bir akşamdı. Hatta bu sefer çok fazla bir şey çekemedim ama fotoğraf çekilmeyi bile unutmuşuz. Gerçekten yine çok güzel oyunlar oynadık, eğlendik, sohbet ettik. Böyle çok bağırdığımızdan mıdır <laughs> bilmiyorum ama boğazlarımı birazcık kötü hissediyorum. Soğuktan da olabilir. Boğazlarım acıyor. Şu anda sıcak bir şeyler içecek halim bile yok. Direktmen pijamalarımı giyip uyumak istiyorum. Artık sabah umarım daha iyi olurum. Şimdilik iyi geceler. Yarın bir şeyler çekebilirsem yine görüşürüz. Aslında bilgisayarı incelemek istiyordum bu gece ama dediğim gibi hiç halim kalmadı. Dünden de biraz uykusuzum. En iyisi ben hemen uyuyayım.
Günaydın. Dünden beri lapa lapa kar yağıyor. Kar tatili olur mu diye bekledik açıkçası. Çünkü ilçe ve köylere ulaşımda sıkıntı yaşandığı için. Yani ilk defa bu kadar çok yağdı, her yer doldu karla. Bakalım, belki de tatil olur yarın. Günaydın. Evet, Kars'ta her zaman yoluma bir köpek eşlik ediyor. Çünkü çok fazlalar. Bazen on köpek bile olabiliyor. Ben de çok korkuyordum normalde ama burada bayağı açtım. Kar yağarken havanın bu kadar yumuşak olduğunu unutup bayağı kalın giyinmiştim. Hiç soğuk değil şu anda. Çok güzel yağıyor. Hele şu tarafı manzarası.
Hoş geldin gülüm.
Evet, okuldan geldim ve yaklaşık bir saat sonra beklenen haber geldi. Vali açıklama yapmış. Yarın okullar bir günlüğüne tatil edildi yoğun kar yağışı sebebiyle. Yarın da cuma olduğu için hafta sonuyla birleşti. Çok güzel oldu açıkçası, mutluyum şu anda. Şimdi biz bir yemek yiyeceğiz. Ardından saat yedide Zoom'da bir toplantı yapacağım sınıf rehber öğretmenlerine. Sınıf rehber etkinlikleriyle alakalı. Ondan sonra premier yapacağız. Çünkü dün akşam videom yüklenmişti ama geç olduğu için yayınlamamıştım. Ardından da artık bu akşam bir şey çekemesem de yarın mutlaka çekerim. Evet, şimdi işlerimi hallettim geldim. Şimdi beraber videomu izleyeceğiz. Bir dakika bile kalmadı başlamasına. Bu videoyu da biraz geç koydum aslında. Pazar günü bitirmiştim. Bugün perşembe ancak yayınlayabiliyorum. Ama olsun. Biraz bilgisayarı çözmem de vakit aldı açıkçası. İlk defa bu bilgisayarda montajladım. Alışırım herhalde.
Bu sefer de kayınvalidem ve kayınpederimden bir koli geldi. Yine Kumluca'dan sebze dolu bir koli gerçekten. Annemler portakal mandalinayla doldurdu evi. Onlar da sebzeyle doldurdular. Burada da taze fasulye var. Bunları ayırmam gerekecek şimdi. Bir sürü çeri domates, normal domates var. Şurada cennet hurmasının kurusu var. Kendileri kurutmuşlar. Bunu hep görüyordum böyle, cennet hurmasının kurusu çok güzel oluyor. Çikolata gibi bir tadı var diyorlardı. Hiç alıp denememiştim. Bunu gördüğüme mutlu oldum. Şimdi biz de kahveyle ya da çayla bir deneyeceğiz bunu. Hafta sonu evde olmam iyi oldu. Yani cuma ile beraber üç günlük bir tatilde bayağı yine mutfakta işlerimi hallederim artık. Bir sürü de malzeme geldi böyle. Cumartesi gününden yeniden merhabalar. Video birden böyle cumartesi gününe atladı. Dün biliyorsunuz ki kar tatiliydi, evdeydik. Aslında video çekerim diye düşünüyordum ama böyle canımın hiçbir şey yapmak istemediği bir gündü. Arada size de oluyordur. O yüzden hiç video çekmedim. Dün sanırım böyle bir kahvaltı falan ederken çektim ama dinlendiğim güzel bir gün oldu benim için. Hatta arka arkaya video bile paylaştım YouTube'da. Gerçekten şaşırtıcı bir durum. Çünkü hiç iki gün üst üste video atmışlığım yoktur herhalde. Geçenlerde pazar günü çektiğim böyle yeni bir başlattığım seri var, Mutfak Halleri diye. Onu çektiğim için montajladım dün vaktim olunca paylaştım. Çok da güzel yorumlar gelmiş. O kadar mutlu oldum ki acaba beğenilir mi, izlenir mi derken yani yorumlarınız beni çok motive etti. O yüzden mutlaka devamı da gelecek o videonun. Desteğiniz ve yorumlarınız için de çok teşekkür ederim. Gerçekten böyle güzel yorumlar almak, işte izlenme, beğeni sayısı hepsi gerçekten YouTube için çok motive edici şeyler. Hatta şu anda on iki bin olmama çok az kaldı. Böyle abone sayısı bayağı bir yaklaştı, yirmi kişi kadar falan. O bile beni çok heyecanlandırıyor. O yüzden lütfen izliyorsanız abone olmayı da unutmayın kanala. Çünkü beni çok mutlu eden şeyler bunlar. Şimdi ben kalktım, daha kahvaltı yapmadım. Bir dışarı çıkacağım. Yoğurdumuz bitmişti, o yüzden süt alacağım. Hazır bugün cumartesi tatilken bir yoğurt yapayım tekrar. Çok da uzun gidiyor zaten, iki üç hafta. Bir de sömestrin sonunda yaparım muhtemelen. İşte yine marketten alacağım ufak tefek şeyler var. Hemen bir alışveriş yapıp geleceğim. Daha sonra da bir şeyler yiyeceğim evde. Kar yağışından sonra bu şekilde sarkıtlar oluştu. Bütün çatıların tepelerinde. Çok tehlikeli gerçekten. Biz de alışkın olmadığımız için unutuyoruz yani, yürüyoruz böyle binaların altından. Çok dikkat etmek lazım. Hatta bugün gördüm bir Instagram sayfasında paylaşmışlar. Belediyeden yardım istemişler bunlar için.
Çünkü çok tehlikeli vatandaşlar için yazmışlar. Ay baksana, gördün mü?
Evet. Gördüm. Çok kötü.
Ama en çok şu su borularından akan suyun öylece kalması.
Şu binadakini gördün mü? His mi o binası?
Evet.
Şimdi çok tehlikeli ya.
Ay çok fena, dur. Şimdi buna evde çok güzel bir sos yapacağız ama çok yumuşak bir avokadomuz olması gerekiyor. Bakayım var mı? Şuna bak. Ay, Pringles barbekülü ben bunu önce görmedim galiba.
Pringles barbekü.
Alacağım şimdi ama tam bir cips bağımlısıyım maalesef. Hem düştü. Başka alsam mı almışken? Lay's fırından. Şu incecik oluyor, bu kalın oluyor.
Yo, ben o incecik olanı seviyorum ben.
Tamam. Zaten tanesi on lira mı? sekiz lira mı ne?
sekiz lira.
Pringles'a bakalım.
Pringles yirmi lira ama yirmi beş lira.
yirmi beş. Şunu bırak.
<laughs>
Şimdi alışveriş yaptık. Süt almaya geçiyoruz ve yerler çok kaygan. Böyle düşmeden gelmemiz mucize oldu şu anda. Sütü de şuradaki Şenol doğal süt ürünleri yazan yerden alıyorum. Böyle tam İnönü Caddesi'ne çıkılan bir arada. Ay kuşlar ne güzel. Şöyle dışarıdaki gibi bidonda alıyorum. Biz eve geldik. Hemen sütümü ocağa koydum. Hatta şu anda kaynadı. Gözüm onda taşmasın diye altını söndüreceğim. Daha sonra dört beş saat ılımaya bırakacağım. Bir yandan da pizza yapıyorum. Yarım pizza hamurum vardı buzlukta. Sabah onu çıkardım. Onu fırına vereceğim hemen. Yanına da bir patates yapacağız. Sonra bir şeyler izleriz yerken. Sütüm de böyle kaynamaya başladı. Sürekli kontrol etmek gerekiyor. Çünkü bir anda taşabiliyor. Böyle ara ara da karıştırdım. Burada da pizza için malzemelerim var. Bayağıdır sucuk almıyorduk eve. O yüzden bu kadar ara vermişken yine yemeyelim dedim. Almadım. Sadece hindi füme koyacağım. Burada da hamurum var işte. Daha önce bu pizza tarifini paylaşmıştım sizinle. Sanırım ara tatilde yapmıştık. O mayalı hamurun yarısını ben ayırıp buzluğa atıyorum ve istediğim zaman kullanıyorum. Üstüne de böyle ketçaplı bir sos sürüyorum. Buzlukta olunca tabii çok daha pratik oluyor mayalanmasını beklemediğiniz için. Sadece çözüldükten sonra bu şekilde yapabiliyorsunuz. Evet, sütüm de yeterince kaynadı. Artık onu söndürüyorum ki rahat rahat işlerimi yapabileyim.
Siyah zeytinlerin tek tek çekirdeklerini çıkarmaya üşendiğim için evde siyah zeytin ezmesi vardı. Ondan böyle küçük küçük üstüne koydum. Şimdi sadece domatesleri sıralayacağım. Ondan sonra fırına vereceğim. Kaşar peynirini böyle fırını söndürdükten sonra ya da söndürmeye yakın üstüne ekliyoruz. O da kızarınca hazır oluyor. Şimdi patates kızartmasına geçiyorum. Doğradığım patateslerim burada. Ve biz artık hiç yağda kızartma yapmıyoruz. Çünkü bunda o kadar güzel oluyor ki. Daha önceden izleyenler biliyordur. Bu eve ilk taşındığımız sıralar ablam ev hediyesi olarak almıştı, bana göndermişti bu makineyi. O kadar çok kullanıyorum ki gerçekten çok memnunum. Benimki Karaca'nın Multifry diye bir ürünü. Yani patates haricinde bir sürü şey yapılıyor böyle. İlk aldığımız günde, yani ilk kullandığımız günde göstermiştim size. Ben daha birçok şey denemedim. Et, tavuk, balık, kek bile oluyormuş. Denemeyi çok istiyorum bu makinede. Ama böyle kızartma türü ürünleri artık yağda yapmadığımız için çok mutluyum. Çünkü hem mutfak kirlenmiyor hem de bir kaşık yağda aşırı derecede sağlıklı oluyor. O yüzden şimdi yine patateslerimi bunda yapacağım. Böyle bir haznesi var. beş dakika böyle ısınsın diye boş bir şekilde çalışacak. Daha sonra patateslerimi bir kaşık yağ, zeytinyağı koyuyorum hatta ben. Biraz tuz, böyle yarım saat kadar sürede ara sıra karıştırarak pişiyorlar. Çok da güzel oluyor. Gerçekten güzel bir ürün. Benim için bayağı kurtarıcı oldu. Ablama da buradan tekrar tekrar çok teşekkür ederim. Öpüyorum onu. Ya bunlar hiç gitmiyorlar camın önünden. Bakar mısınız şunların güzelliğine? Camlarım da aşırı derecede kirli bu arada. Sürekli kirleniyorlar. Çok güzeller ya. Normalde cama yaklaştığımda hemen uçup gidiyorlar. Şu anda halen gitmediler. Hadi şimdi onlara evdeki bayat ekmeklerden <laughs> ufaladı, onları koyuyor camın önüne. Yalnız camın önü çok felaket ya.
Hiçbirisine yapacak bir şey yok, ne yapsın?
<laughs> Ama düzelmiyor gerçekten. Hemen tekrar oluyor. O yüzden. Görüntü için üzgünüm. Bakın buralarda hep kar manzarası.
Evet, Halil Bey şimdi bize portakal suyu sıkacakmış.
Evet.
<laughs> Ben gidip portakalları getireyim.
Sen getir de ben şu çiçekleri sulayayım.
Halil'e bir görev verdiğimde nedense <laughs> çiçek sulamaya başlıyor birdenbire. Çok ilginç yani.
Az önce gördüm, aklımdaydı.
Diyorum ki şunu yapalım, şunu izleyelim, şunu yiyelim. Bir bakıyorum çiçek suluyor.
Yok, kurumuş.
Şu portakal sıkacağı o kadar eski ki. Yani o kadar eski değil de üniversitede babam almıştı bana. Çok uzun süredir kullanıyorum. Sadece direkt bardağa döküldüğü için bir şey doldurmam gerekiyor.
Hmm.
Cezve gibi bir şey doldurup ondan bardakları dolduruyorum ben. Sirke böyle. Burada rahat olmayacak herhalde. Şunu biraz... Ay ne kadar güzel oldu. Bunun fotoğrafını çeksek ya. Ama telefona bağlı kamera, seninkinden çekelim.
Benim telefon nerede? Böyle makineyle portakalı kim sıkmaz diyorum.
Ha, evet.
Büyük kolaylık.
Bir de şu şeyler oluyor ya. Böyle demiri oluyor. Bastırıyorsun.
Aynen.
Onlar nasıl acaba?
Manuel işte. El gücü gerektiriyor.
Doğru.
Hı.
Hatırlamadın mı ya?
Hı hı.
Facebook'taydı o zamanlar tabii. Alayım mı bir anne?
Tersine düştü o zaten. Bir şey olmaz.
Harika oldu değil mi bu abla?
Ben diyecektim ki şey hatırlıyorum. Eskişehir'de limon sıkarken sürekli dökerdi bu şey.
Limon. Evet. Bildiğin sıkacak uçmuştu. Her yer limon olmuştu.
Sıkacak uçuyor.
Ben de kaşarı rendeledim bu arada. Pizzamız da pişmek üzere.
Bir şeyler yedikten sonra böyle telefona baktım kaldım. O kadar uykum geldi ki şu anda anlatamam. Bayağıdır erken de kalkıyoruz sabahları. Şimdi kendime bir filtre kahve demledim. Kahve içeceğim. Daha sonra işte bilgisayarda işlerim var. Yine mutfak toparlanacak falan. Hangisini yapacağım bilmiyorum. Aslında ders çalışmam lazım. Çünkü ikinci üniversitemdeki iki dersten kaldım maalesef. Çünkü hiç çalışmadan girmiştim. sekiz tane dersim vardı galiba. Allah'tan diğerlerini verebildim ama iki tanesi maalesef olmadı. Bir tanesi radyo yayıncılığı, diğeri de medya Türk dış politikasıydı galiba. Bu arada şu anda telefondan çekiyorum. Telefonumun içine bilgisayara aktarabildiğim için artık telefondan da ara sıra video çekebiliyorum. Çok rahat atılıyor çünkü yeni bilgisayara. Ama ön kamerada nasıl çıkıyor bilmiyorum. Dediğim gibi işte onlara çalışmam gerekiyor. Çünkü haftaya, hafta sonu iki gün bütünlemeler olacak diye biliyorum. Onlara bir göz atsam iyi olacak. Bir de bu öğretmenlik tercihleriyle ilgili biliyorsunuz sizden sorular almıştım. Onları da çekmem gerekiyor. Hatta işte bir Kars hakkında, bir öğretmenlik tercihleri hakkında ayrı ayrı mı çekerim, aynı video mu olur bilmiyorum ama onu yarın gündüz çekeyim diye planladım. Umarım yapabilirim. Bu şekilde yapılacak işler var ama canım hiçbir şey yapmak istemiyor. <laughs> Evet, saat şu anda maalesef üç buçuğa geliyor. Keşke bu kadar oturmasaydım. Çünkü yarın pazar ve eğer geç uyanırsam pazartesi benim için hiç iyi olmaz. Videoyu montajladım ve en son kahve içerken bırakmıştım. Videoyu devam ettirmemiştim bugün. O yüzden bir kapanış yapmak için geldim videoya. Zaten böyle yarım saatlikte bir video oldu. Yine arkadaşlarımızla çok eğlendiğimiz, kar manzaraları olan ev hallerimizin olduğu bir video olmuş. Umarım severek izlemişsinizdir. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni bir vlogda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.